Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Muhammed arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir oyunla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Dreamix oynayacağız. Dreamix'te çok güzel bir maç yapacağız. Breda'da maç yapacağız. Bu tarz videonun gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ya bu oyunu istiyorsanız on like, iki like gelse, iki like gelirse bu oyun devamı gelecek. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben çok oyunculu oynamak istiyorum. Çok oyunculu burada yerel. Oyun oluştur. Oyun kuruluyor. Ya böyle beklemek de çok gıcık bir şey ya. Hadi bakalım. Olsana. Arkadaşlar bu sizi de bekletmek istemiyorum. Bu dolan, bu dolduğunda videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Yerler çok oyunculu dolduğu zaman bay bay. Evet arkadaşlar, yerel çok oyunculu olmadığı için devam ediyoruz burada. Breda'da maç yapacağız. Saat bu arada gecenin biri. Bu saatte izlemediyseniz sıkıntı yok ama yarın olabilir. Çok iyi bir pas. Çok iyi bir gol. Mükemmel bir gol. Nalgar Lazini. Bizim takım bu arkadaşlar. Çok iyi bir gol değil miydi? Görmeniz lazım arkadaşlar. Çok iyi. Gördünüz zaten. Lazini yine. Lazini show. Oo. Garson. Evet arkadaşlar şu an geldik. Vuruş. Olmadı. Olmadı arkadaşlar şu an. Şu an. Evet. Pas verdik. Buraya olmadı. Evet arkadaşlar şu an uy, çok iyi bir beşlik. Şu an ara pas istedi. Bu adam da istedi. Ver ona. Adam iki sıfır. İşte budur be. Maçımız iki sıfır. Yeneceğimizi de düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamını istiyorsanız üç like, dört like pardon. dört like atın, dört like gelirse çok iyi maçlar falan gelecek. Yüksek yerlere gideceğiz derken gol. üç sıfır Trevor Garson. üç sıfır arkadaşlar. Eziyoruz ya. Aldım topu. Vuruş. Çok iyi bir pas. Mölça pasını verdi Garson'a. Garson. Garson. Olmadı. Şimdi Dragola benim yerime tamamlar. Tamamlar. Dışarıda. Sıkıntı yok. Şu an arkadaşlar kırk dördüncü dakikadayız. Sanırım ilk yarı ve ilk yarı. Onlar maça başladı. Evet şu an hadi ya. Deli ettiler. Kim deli ediyor oğlum? Kralı gelsin edemez. Bizim kralımız var burada. Şu an uy, beşliğe gel. Beşliğe ve gole gel. Böyle yaparız. Adamı deli et. Adam yerinden oldu. Çok iyi bir pas geldi Mölça'ya. Mölça. Top kaybı yaptık arkadaşlar. Şu an aldık. Şu an Bovman. Bovman. Faul ya. Ne olsaydı? Olsaymış. Bize faul vermeleri lazım. Oo. Şu an vurdum topu arkadaşlar. Top ileriye gitti ve garson. Garson. Gar. Ya şuna ne oluyor? Allah seni.
<clears throat> Arkadaşlar şu an seksen iki. Gol ya, üç bir. Sıkıntı yok. Atın lan atın. Ne seviniyorsun? Yendik oğlum. seksen ikinci dakikada üç üç mü yapacaksınız? üç iki yapın. Ne olacak? Yenecek misiniz? Ben bir tane de gol atayım da farkı üçe çıkartayım. Biliyorum, o yüzden söylüyorum. Yoksa niye bak. Beşliğe gel gole gel. Beşliği de soktuk Lazini. Evet arkadaşlar şu an uy uy topu böyle kaparız. Ara pas çok iyi. Vuruş da iyi ama savunma. Yes be. beş bir fark dört. Yeneceğiz dedik. Evet, şu maç sona erdi arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bir videonun daha sonuna erdik. Beni beğenip like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Diğer videolarda bay bay.